Merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben Süper Pop'la bu görmüş olduğunuz bardakları dizeceğim.
Hoş geldiniz çocuklar kanalımıza. Biz bugün Can'la dev kule yapma yarışması oynayacağız. Bardaklarla dev kule yapma yarışması yapacağız. Oyuncağını atmasana öyle. Can da bu bardakları hiç devirmeden dev kule yapabilirse çocuklar, ona bu görmüş olduğunuz sürpriz yumurtayı vereceğim. Hazır mısın Can? Başlayalım mı?
Ben başladım bile.
Tamam ama o şekilde yapmıyoruz. Tersini çeviriyorsun bardakların. Bardakların tersini çeviriyorsun.
Nasıl?
Böyle anneciğim. Şu şekilde. Şöyle bak, böyle, böyle, böyle yapıyorsun. O zaman daha güzel olur. Ve daha sen düşürmezsin yani. O zaman daha güzel büyük kule yapabilirsin. Dev kule yapabilirsin o zaman. Bakalım çocuklar, bize Can dev kule yapabilecek mi bardaklarla? Bence yapabilir. Başarabileceğine inanıyorum ben Can'ın. Evet, Can şimdi kulenin ikinci katına geçiyor. Dev kule yapacak arkadaşlar. Bakalım hiç devirmeden bardakları yapabilecek mi? Sizce evet, sizce yapabilir mi?
Çok güzel bir oyun.
Siz de evde böyle bardaklardan kuleler yapıp vakit zaman geçirebilirsiniz. Hem de çok eğlenebilirsiniz. Annenizle beraber oynayabilirsiniz çocuklar. Ve çok eğlenceli bir oyun. Evet, bakalım. Galiba başarabileceksin Can ama bence dikkatli olmalısın. Bakın çocuklar. Aa, Can dev kule yapmayı başarıyor arkadaşlar.
Ay.
Hadi bakalım yapabilecek mi? Evet arkadaşlar, görüyor musunuz? 1, 2, 3. 3 kat ve şu anda 4. kata 2 tane bardak dizdi size. Can dev kule yapıyor arkadaşlar. Bakalım ne kadar büyük olacak dev kulesi. Ama bu sırayı tamamlasana anneciğim ilk önce. Aferin sana Can.
Ay.
Ay, bir tanesi gitti. Tekrar tekrar. Haydi bakalım.
Yetmeyecek galiba. Yetmez mi?
Bence yeter.
Ben yetmez diye düşünüyorum.
Bak. Ay Can, bardaklarını yanlışlıkla ben bozdum anneciğim.
Ben
Ya. <laughs> Ya ama özür dilerim. Yanlışlıkla oldu. İnşallah devrilmezler. Aa. Evet Can. Süper dev kule yapıyorsun. Aferin anneciğim. Çok başarılısın. Tebrik ediyorum seni. Olsun, onlar düşsün. Onları toplayabiliriz. Aferin benim oğluma bakın ya. Çok güzel kule yaptın. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tam 7 katlı kule yapıyor arkadaşlar Can. Au! <laughs> Hepsi gitti ya. Tüh ya, yapamadık ya. Can, tam son katındaydık biliyor musun anneciğim? Tekrar hadi bakalım ya. Tüh. Tam son katını yapıyorduk çocuklar. Yanlışlıkla Can Bardakları yıktı. Şimdi tekrar kaldığı yerden devam ediyor. Bakalım bu defa dev kuleyi tamamen bitirmeyi başarabilecek ve sürpriz yumurtayı kazanacak mı? Şu anda bardakları yerden topluyor. Anneciğim yapabilirsin sen.
Ya düşürdüm ya.
Bakın, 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 bakın. Aa, Can ya tam son bir katı kalmıştı biliyor musun? 7. katta bir tane daha bardak koysaydın dev kulemiz bitmiş olacaktı. Ama bence sen yine yapabilirsin. Ben sana güveniyorum. Bakar mısınız çocuklar bizim dev kulemize? Çok güzel oldu. Ama ya dikkat et ya. Bu son şansın. Eğer bunda da yapamazsan sürpriz yumurtayı unut. Tamam mı? Hadi bakalım, çok dikkatli olmalısın. Ay, hadi bakalım.
Şöyle
Aferin benim oğluma ya. Aa, ne güzel dev kule yaptı, gördünüz mü çocuklar? Bakın siz de evde böyle yapabilirsiniz. Çak bakalım, çak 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 çak. Aferin. Aa, hepsi yıkıldı.